Dostlar, hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün dilim döndüğünce size Mercedes araba fiyatlarını çekmeye çalıştım. Ee, videoya da evimin balkonundan bu şekilde başladım. Hepinize burada olduğunuz için teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, şimdi galeriye geldim. Ee, burası gerçekten büyük bir galeri. Önünde bayağı bir seçenekler var. Bugün e, arabalara doyacağız. Bakacağız ne var ne yok, hangi arabalar um, var, arabaların fiyatları, aylık ödeme, taksitler, finansman falan hepsini bugün kontrol edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi hoppa. Çantamızı alalım. Hop. Evet. Bizim arabayı da bıraktık böyle. Mercedes'in yanında biraz böyle e, şey kaldı ama sönük. Olsun. Bir gün ileride inşallah biz de buralarda böyle Mercedes'lere bineriz. İsteğimiz, amacımız güzel bir hayat sürmek, kaliteli bir hayat sürmek. Onun için çalışıyoruz, onun için çabalıyoruz. İşte buralara her geldiğimizde de, her geldiğimde de, eşimle geldiğimiz zamanlarda da böyle güzel hayaller kuruyoruz. Hayal kurmak güzel. Gerçekleşmesini beklediğin her hayal bir başlangıcı hayalle başlıyor en nihayetinde. Yani o yüzden hayal kurmadan gerçek olmuyor maalesef. Evet. Şimdi kamerayı diğer tarafa gösteriyorum. Arabalar sıra sıra dizilmiş. Önce kendimi şöyle göstereyim. Sıra sıra dizilmiş. Bunları sıra sıra tek tek bakalım bakalım. Burada bir tane C klası C iki yüz kupe. Böyle üstü açılır cinsten çok yakışıklı duruyor. Bakalım. Şöyle bakalım. otuz dokuz bin iki yüz elli euro. Aylık üç yüz dokuz euro taksitle bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Ee, öncelikli olarak bir on üç bin yedi yüz küsür liralık bir ön ödeme yaptıktan sonra ayda üç yüz dokuz euroya bu araca sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam genç arabası. Yılan gibi vallahi. Maşallah. Alıcısına hayırlı olsun. Burada babalara özel bir araba var.
Bu izle-, videoyu izleyen arkadaşların babalarına böyle gözünün önüne canlanmıştır. Babalara özel bir Mercedes G L E Formatik Coupe. Bu da satış fiyatı yüz üç bin dokuz yüz elli euro. kırk üç bin küsür euro peşinatla geldiğiniz zaman ayda altı yüz on dört euroya buna sahip olabiliyorsunuz. Ama gerçekten bambaşka bir şey bu ya. Bu seviye bambaşka bir şey ya. Kaç kilometreymiş ben merak ettim. Aa, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kilometre. on bin kilometrede. Şöyle önden de göstereyim. Harbiden babalara özel bir araba ya. Burada bir G L E serimiz daha var. Bu da dizel. G L E üç yüz D modeli. Yine dört çeker. Bunun fiyatı yetmiş yedi bin yedilerden gidiyor. Bu yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi euro. Buna da yirmi yedi bin euro ön ödeme verdikten sonra aylık altı yüz on üç euro taksitle alabiliyorsunuz. G L E serisi. İşte burada bir yaşlı çiftimiz var. Adamların her yaşta umudu var abi. Adamların hayali her yaşta yani biz. Şu an bizim Türkiye'deki dayılar gözümün, gözümün önüne geldi. Neyse çok de-, derin detaylara girmeyeyim. Sonra linç de yiyebiliyorum. <laughs> Burada bir G L C serimiz var. G L C üç yüz dizel bu da. dört çeker. Bunun fiyatı elli dokuz bin beş yüz elli beş, yüz altmış bin euro da. yirmi bin euro peşinat verdikten sonra aylık dört yüz yetmiş euro taksitle bu arabaya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Çok da güzel duruyor, yakışıklı. Şöyle içine de bir bakalım. Merak ettim. Abi gerçekten bambaşka bir seviye ya. Yani bambaşka bir seviye. Burada komple böyle, e, S U V seri, serilerini görüyoruz Mercedes'in ama burada bir tane küçük var. Araya karışmış B yüz seksen progresif. Fiyatı, satış fiyatı on dokuz bin iki yüz elli euro. altı bin yedi yüz euro nakiti getiriyorsun abi. Ayda yüz elli iki euro ödeyerek bu araca sahip olabiliyorsun. Ayda yüz elli iki euro, euro ödeyerek bu araca sahip olabiliyorsun. Nazarlık.
Kuşburnu markalamış. Rezerve edilmiş. Şöyle bir bakalım. B klası böyle şık, orta düzey. Seni A noktasından B noktasına konforlu bir şekilde götürebilen, böyle kompakt, güzel, beğendiğim modellerden birisi. Bir eve ikinci araba olarak alınabilir. Manuel vitesmiş. Manuelin tadı Mercedes'e de ayrı oluyor. Bir kere deneme fırsatım oldu. Yakışıklı güzel araba valla. Benim hoşuma gitti. İleride durumumuz müsait el verirse belki hanıma hediye olarak alınabilir. Vay, bak G L C iki yüz yirmide dizel. Az yakar. Çok kaçar. Heh. Güzelmiş. Dizel. Şöyle yapalım. Güzelmiş abi. Dur bakalım. Uzaklaştıralım tekrar. Yani fiyatı ortalama bir fiyat aslında. Um, otuz dört otuz beş bin kilometrede iki bin yirmi üç model. kırk dokuz bin yüz doksan beş euro satış fiyatı var. on yedi bin euro nakit getirdiğiniz zaman aylık üç yüz seksen sekiz euroya bu araca sahip olabiliyorsunuz. Beyaz rengi de çok hoş durmuş. Gerçekten hoş durmuş ya. iki bin yirmi üç model çok tatlı. Abi böyle bir araba alırsın. Yağını suyunu eksik etmeden abi bu arabayı yıllar boyu binersin. Yıllar boyu sana hizmet eder. Burada G L B serisi var. Bir dakika lan, G L B serisi daha böyle kalıplı durmuyor mu? Yani G L C serisine göre G L B serisi böyle sanki biraz daha böyle bakın kalıplı duruyor sanki. Fiyatı da onun yani nereden baksan on üç bin euro daha aşağısında. Satış fiyatı, e, kilometresi yirmi dokuz bin, hatta daha da az kilometresi. iki bin yirmi iki model ama. otuz altı bin yedi yüz doksan üç euro satış fiyatı var. Ee, on iki bin sekiz yüz euro nakit getirin. Ayda iki yüz doksan euro taksitle bu arabaya sahip olun. Ama gerçekten baktığın zaman şunu ikisini kıyasladığımda abi G L B daha böyle oturaklı duruyor be. Allah Allah. İşte deri koltuklar falan biraz A M G modeli bu herhalde, full modeli. Çok tatlı lan. Arka. Abi tam bir aile arabası ya. Gerçekten.
Tam bir aile arabası. Burada bir tane elektrik model var. Vallahi benim aklım bunda kaldı. Neyse. Elektrikli model var. E Q B iki yüz elli Plus. otuz dokuz bin sekiz yüz satış fiyatı. on dört bin euro nakit getir. Ayda üç yüz on dört euroya buna sahip ol. Kaç modelmiş? iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi üç model. G E Q B elektrikli modeli. Bu da çok tatlı. Abi burada düşün ki bir tane evin var, bahçeli, garajın da var. Garajına güneş enerji sistemini koydun, solar enerji sistemini. Oradan elektriğini üretiyorsun. Arabaya da bağladın elektriği. Düşün ki burada bütün ulaşımını bedavaya getiriyorsun. Çok iyi. Burada da E Q A modeli var. Bu B, bu A modeli. A modeli. Bu da iki bin yirmi dört modelmiş. Abi kaç mı bu? iki bin yirmi dört model. Um, sıfır kilometre. Yok, on dokuz bin üç yüz kilometredeymiş. iki bin yirmi dört model. Daha bir yaşında araba, kırk bir bin iki yüz euro. üç yüz yirmi beş euro taksitle bu arabayı alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu arabayı alabilmek için burada sabit bir kontratlı işiniz olsun. Eşinizle geliyorsanız eşiniz de çalışsın. Bir, bir sene falan bu şekilde çalışın. Sabit kontratlı iş artı bir sene iş tecrübesi. Akabinde um, herhangi bir Schufa diyorlar. Bizim orada nasıl Findex'in kredi notu var. Burada da Schufa, Schufa diye geçiyor. Orada da herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Bir sene sonra abi bu arabayı gelip burada e, direkt satın alıp kullanabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Burada e, peşin olarak on dört bin dört yüz diyor. Ama siz bunu e, sıfır peşinatta da alabilirsiniz. Biz kendi arabamızı sıfır peşinatta almıştık. Hiç peşinat vermedik. O güzel duruyor ya. Burada bir e, şimdi buradan çift geçti. Yaşlı çiftimiz. Onları rahatsız etmemek için e, bir şey demedim yanlarından, yan, bizim benim yanımdan geçerken. Burada G L A serisi var. O yeni model G L A iki yüz D. Var ya, elektrikli gibi duruyor ama dizel modeli. Hadi bu da şık, bu da şık olmuş ya. Kaç model? iki bin yirmi dört model, yedi bin beş yüz kilometrede, sıfır say.
Sıfır say. otuz sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz euro. Aylık üç yüz yedi euro taksit ödemesi var. on üç bin altı yüz peşinat. Şimdi dediğim gibi buna atıyorum on üç bin altı yüz ben vermek istemiyorum abi. Di-, diyeceksiniz ki ben buraya ben peşinat vermek istemiyorum. Benim peşinatım yok ama arabayı almak istiyorum. Az önce konuştuğumuz gerekli şartlar sağlandığı takdirde siz bu arabayı sıfır peşinatla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii on üç şey, em, üç yüz yedi euro olmaz belki. beş yüz euro olur, altı yüz euro olur. Ama sonuçta buraya gelip ben sıfır peşinatla araba almak istiyorum dersen seni buradan boş göndermezler. Burada bir B iki yüz D'miz var. Ee, yirmi sekiz bin üç yüz kilometrede. otuz bir bin sekiz yüz euro satış fiyatı var. Aylık iki yüz elli bir euro taksitle bu arabayı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Aylık iki yüz elli bir euro. Yani demek oluyor ki şu an ben ek iş yapıyorum. Siz haftada, am, sadece haftada yedi veya altı saat ek iş yaparak, yedi veya altı saat ek iş yaparak bu arabanın taksitini ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Haftada sadece altı saat fazla çalışarak bu arabanın taksidini ödeyebilirsiniz. Kulağa çok, e, üzücü mü geliyor? Yani komik mi geliyor tam bilmiyorum ama siz daha iyi biliyorsunuz bu <laughs> hissiyatı. Tabii ben de biliyordum. Ve buraya gelince bazı şeylerin, e, bizim ülkemizde ne kadar zor olduğunu anladım. E, gerçekten inanılmaz bir şey ya. Yani haftada altı saat fazla çalışarak bu arabanın taksitini ödeyebiliyorsun abi. Bu. Olayın özü bu. Burada Lebiderya araba var. Şimdi gelelim burada biraz daha kallavi seriye. C üç yüz D E dizel hibrit. Yeni C serisi. Abi çok yakışıklı yapmışlar ya. Gerçekten böyle ya şunların, şu jantların güzelliğine bakar mısın abi? A M G jantlar yakıyor ya şöyle. Yakıyor vallahi. Abi hemen şuradan bir tane bana sar diyesin geliyor. <laughs> E, Cumartesi bugün kapalı, yoksa sardırırdım. C üç yüz D yirmi dört bin yüz altmış beş kilometrede. yirmi dört bin yüz altmış beş kilometrede. yüz doksan yedi beygir, iki bin motor, kırk beş bin dokuz yüz yetmiş euro. on altı bin euro getiriyorsunuz abi, peşini koyuyorsunuz. Ondan sonra üç yüz altmış iki euro taksitle bu arabaya sahip oluyorsun. Sağda da mesela, e, Ihre Vorteile und Überblick. Bu da diyor ki yani sizin buradan satın aldığınızda, e, ki avantajlarınız yirmi dört ay araç garantisi, on iki ay, e, sürüş garantisi, garantiler, bunlar, bunlar ya bu, direkt biz, e, Mercedes'in kendi bayinden baktığımız için Bir sürü garanti bu arabanın içerisinde oluyor. Şunun güzelliğine bak abi. Abi oğlum bunu buradan sarın. Sar diyesin geliyor. Heh. O günlerde gelir inşallah. C üç yüz F. Bu direkt e, benzinli modeli. Yine hibrit. elli bin euro diyelim satış fiyatına. on yedi bin beş yüz euro buna e, peşinat verdiğiniz zaman aylık üç yüz yetmiş üç euro e, ödeyerek bu aracı sahip olabiliyorsunuz. Şöyle bir de arkadan gösterelim. Evet. Çok tatlı ya. Burada bir C L A iki yüz abi. Şu modellerin de hastasıyım ya. Ya gerçekten böyle çok sportif durmuyor mu? Yılan gibi duruyor vallahi. Şunun güzelliğine bak. A M G paket. Arkası yılan, önü köpek balığı. C L A iki yüz Coupe. Bu kupe modelleri burada bir tık daha uygun olabiliyor. Mesela iki bin yirmi üç model dokuz bin yedi yüz kilometrede, sadece dokuz bin yedi yüz kilometrede yüz altmış üç beygir, otuz altı bin sekiz yüz yetmiş euro bunun satış bedeli var. iki yüz doksan bir euro taksitle bu arabaya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hem aile aracı hem böyle gençlerin ruhunu okşayacak, kanına girebilecek bir araba. Çok tatlı ya. Gerçekten. Bazen eee, üzülüyorum. Yani Türkiye'de Türkiye'de bu birim fiyatını alabileceğin ne var abi? Bazen düşünüyorsun yani bu, bu video kıyaslama videosu değil ama yani üzüntü de mi iç, içermesin mi yani? Hani otuz senem geçti benim Türkiye'de. Bazı şeyler için bir tarafımızı yırttık sahip olabilmek için. Çalıştık, çabaladık. Ne için diyorsun ya? Yani şuradaki insanlar, şurada yaşayan insanlar, yani şu doğanın içerisinde yaşayan insanlar, bu benim ülkemdeki vatandaşım bu yaşam standartını hak etmiyor mu abi? Konuşacak çok şey söz oluyor ama bazı kelimeler boğaza diziliyor. Ya da dizdiriliyor. <laughs> Evet, malum yer soğuk arkadaşlar. kırk dokuz bin dokuz yüz otuz beş euro. C L A otuz beş. Bu spor modeli. dört çeker A M G Coupe. on altı bin kilometrede iki bin yirmi dört model. üç yüz altı beygir arkadaşlar bu araba. üç yüz altı beygir ve bu araba aylık üç yüz doksan dört euro taksitle sahip olabiliyorsunuz. üç yüz altı beygir Coupe C L A otuz beş. Yazılımı dört yüz yaparsın buna.
Arkadan görünüş de bu. Çok tatlı. Evet. Ne diyeceğimi bilemiyorum bazen ya. Yani olabilecekken olamayan şeyler insanı ne kadar yoruyor, değil mi? Ve eee, buraya gelmek isteyen arkadaşlarım için de ayrıca bir video çekeceğim. Bu eee, şöyle bir video olacak ama içeriği bir, inanmak. Buraya gelmek istiyorsan buraya gelmeye inanacaksın arkadaş. Biraz böyle kişisel gelişim, motivasyon videosu olacak. Benim e, buraya gelmeden önce keşke yapsaydım dediğim bazı noktalara değineceğim. Sizlere e, bu konuda kendimce bilgiler vermeye çalışacağım. Ama bunun sonunda ne olur, nasıl gider e, bilmiyorum. Yani bu tamamen sizin eforunuza bağlı olarak değişiyor tabii ki. Ama bunun, şunları göstermeyeyim de laf etmesinler. Bunun ne kadar e, kıymetli, değerli bir şey olduğunu, yani bu kişisel motivasyonun, ayakta kalmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu ben buraya gelince anladım. Türkiye'de kendimi bazı konularda çok iyi hazırlasaydım dediğim şeyler var. Bunları dilim döndüğünce not alarak, çalışarak karşınıza çıkacağım. Bir örnek olmak olmasını istiyorum. Yaşadığım hayatın, bazı çektiğim sıkıntıların eee, sizlere öneri veya bir tavsiye şeklinde değerlendir-, değerlendirilmesini istiyorum. Bu platformu da aslında biraz da bu yüzden kullanıyorum. Bakalım. Hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Ee, bu saate kadar videoyu dayanıp izleyebilen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun. Evet. Bu da benim yavru. Yine gözümün önündesin kral. Mafyasın be. <laughs> Hadi bakalım.